Uzun zaman önce uzak bir ülkede ben fakı karanlığı şekil değiştiren efendisi serbest bırakılmış korkunç bir forçuydum. Ama sihirli bir şahin kullanan çıldırmış bir tofaşçı önüme çıkıp bana karşı koymaya çalıştı. Son darbe vurulduktan hemen sonra zamanda bir kapı yaratıcı hakim olduğu geleceği yolladım. Ve şimdi o manyak geçmişe dönmenin ve geleceğin kendi olan fakiyi kanıtırmanın yollarını arıyor. Bilgi şehri sonar. Türkiye'nin yükünü çeken arabadır. Girmediği yol, gitmediği yer ve çekmediği eziyet kalmamıştır. Tercih edenlerin yüzde için tofaş sahibi olmak değil, tofaşçı olmak önemlidir. Frene basınca daha da hızlanma özelliğine sahip olmasından dolayı dünyada eşi benzer olmadığı öngörülür. Yedek parçalarını mahalle simitçilerinde bile bulma şansınız olduğu için hiçbir zaman sorun yaşamazsınız. Bakkala girip Abi bir Şahin tampon alacağım derseniz hangi renk olsun gülüm sorusuyla karşılaşırsınız. Asker uğurlamalarında ve düğün konvoylarında başrol oyuncusu olarak görev yaparlar. Eğer tofaşsız bir organizasyon yaparsanız o organizasyon olmamıştır. İptal edin onu. Tofaş şoförleri her an tahtalı köyü boylayacakmış gibi araba kullanırlar o ciddiyetin yanı sıra ulan ölsek de Şahin'imizi öldürürüz rahatlığı da gözlerden kaçmaz. Ülkemiz karayollarında geçiş üstünlüğü vardır. Hatta rivayete göre hızlı arabaları olan şoförler tofaşları geçmezler. Çünkü tofaşlılar eğer geçilirlerse sinir krizi geçirip araçlarıyla köprüden aşağı uçarlar. Olsun. Bu dünyada, olsun. Tofaşlıların en değer verdikleri şey araba arkası yazılarıdır. En acayip yazı yazan kişi Tofaş Usta ünvanına sahip olur. Acil bir durum olduğunda ve kavga çıkacağında Tofaşlılardan kaçın. Çünkü aracın her bölümü yerinden çıkarılıp sizin için bir tehdit malzemesi olarak kullanılabilir. Şahin'le çarpışma sırasında Normalde hayat kurtaran emniyet kemeri sizi gebertmek için tasarlanmıştır. Bu esnada ön camdan dışarı fırlamak Şahin'in içinde kalmaktansa sizler için daha karlı olacaktır. Kim düzenlerse düzenlesin her türlü drift organizasyonlarında başı çekmek zorundadır. Selamun Aleyküm beyler drift mi var? Geldim korvet, korvet bir sağa çekil kardeşim de bir otobana bir asfaltı bir kanıttırayım bak. Hadi bakalım. Kendine hakim olamayıp kaç parasın lan sen şeklinde korvete kafa atan şahinler de gözden kaçmamışlardır. Bilgi şehri sundu.